Herkese merhabalar. Ee, Biga Araştırma Merkezi YouTube kanalından e, yeni bir röportajla karşınızdayız. Ee, sizlere Biga yöresinde oldukça e, yoğun olarak e, beğenilen ve sevilerek içilen nohut kahvesini tanıtmak üzere bu sefer değişik bir e, röportaj gerçekleştireceğiz. Genelde röportajlarımız biliyorsunuz kapalı ortamda gerçekleşiyor. Bu sefer güzel bir havada, kış olmasına rağmen gayet güzel bir havada yapacağız. Ee, biz bisikletçiler genelde e, Işıkeli yolunu e, çok severek kullanıyoruz ve Işıkeli yolunun sonunda da e, Işıkeli köyünde harika bir şekilde nohut kahvesi yapılır ve biz bunu e, ödül olarak her turumuzdan sonra e, birer e, nohut kahvesi içerek e, kendimizi ödüllendiriyoruz. Hadi bakalım şimdi gidelim yol, e, görelim nasıl bir yolculuk yapıyoruz. Evet, harika bir bisiklet yolculuğu sonrasında yine harika olan bir köye, Işıkeli'ne geldik ve Işıkeli'nin e, en meşhur nohut kahvesi yapan e, Cemil'in yerine geldik. Cemil Usta'nın yerindeyiz. Cemil Usta'cığım merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş üç e, Işıkeli köyü doğumluyum. Yani buralıyım. E, geçmişten beridir hep kahvecilik yapıyoruz. E, daha önceleri pek rağbet yoktu nohut kahvesine. E, günümüzde e, sağ olsunlar bizi sevdiler, geliyorlar, içiyorlar. E, bu köylüyüz, burada yaşıyoruz. Çok da memnunuz. Biliyorsunuz köyümüz de çok güzel hocam. O şekilde hocam.
E, Cemil Bey, bize kısaca nohut kahvesinin tarihsel hikayesini anlatabilir misiniz?
Tabii ki hocam. bin dokuz yüz on beşli savaş dönemi, kıtlık dönemi, kahve ithal edilmediği zamanlarda E, bizimkiler de e, bu kahve e, kültüründen mahrum kalmamak için nohudu kavurmuşlar. Kavurduktan sonra öğütüp kahve haline getirmişler ve kahve gibi yapmışlar. Geçmişte ben kahveciyim, benim babam da kahveci, dedem de kahveciydi. Ee, biz bu kültürü bugüne taşıdık. Günümüzde yok ama bizim köyde var ve devam ediyoruz.
Elinize sağlık. Aslında nohut kahvesi anladığım kadarıyla yokluk dönemlerinde geliştirilen bir ürün.
Evet, evet hocam.
Ee, şu anda e, varsılık döneminde de olsa hala aynı tadı, aynı keyfi veriyor anladığım kadarıyla.
Gerçekten öyle.
Ee, peki siz bu kahvenin ve köyünüzün tanıtılması için epey uğraşlar içerisindesiniz.
Hocam öncelikle patent aldık, e, üretimini aldık. E, ondan sonra e, yöresel kanallar, e, ondan sonra işte uluslararası T R T iki'de her tarafta e, bu kahveyi tanıttık. Oradan gelip arkadaşlar sağ olsun burada e, röportajlar yaptılar.
Çok güzel bir iş yarattınız. Bence de Biga'ya özel bir tat oldu. E şimdi isterseniz izleyicilerimize kısaca bu kahveyi nasıl yaptığınızı anlatalım. Ne dersiniz?
Tabii ki de tamamen nohuttan olan bir kahve. İçinde kahve yok. Nohut. Nohutu öğütüp yapılmış bir kahve. Ee, bir tatlı kaşığı bir fincana atıyoruz. Dolu dolu olmasına dikkat edelim. Çok az karbonat.
Karbonatı ne için atıyoruz?
Karbonat e, kahvemizi hem kabartıyor hem köpük yaptırıyor hocam. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Ben sürekli yaptığım için aşağı yukarı tahmin edebiliyorum ne kadar. Onun için ölçmüyorum. Bir diğer özelliği kahvemizin kaynattıkça köpük yaptı. Yani sürekli kaynar, sonuna kadar kaynatabiliriz.